Ah canım, ne haber?
İyidir canım, senden ne haber?
İyiyim ben de.
Beklesene.
Ne var?
Ya gitme. Erken daha. Gideceksen de seni ben bırakayım. Arabayı getirirler hemen. Bu arada sen benim yeni arabayı gördün mü?
Hiç merak etmiyorum.
Bütün gece seni 5 dakika göreceğim diye beklemedim ben. Dalga mı geçiyorsun kızım sen benimle?
Yumruğu yedin hala anlamadın. Beton kafa.
Beklemeseydin. Sana bekle diyen mi oldu?
Neyse bebeğim. En azından beklediğime değecek. Gecenin kalan kısmını batırmayalım ha.
Hemen getiriyorum.
Nereye gidiyoruz?
Nereye istersen. Dur. <laughs> Sen yeter ki benim ol.
Ya bilmiyorum ki şimdi böyle ayaküstü falan.
Tamam. Kalanını benim evde konuşuruz.
Ya şalımı unuttum. Vestiyerde kaldı herhalde.
Tamam tamam. Ben hemen getiririm.
Taksi.
Bu gece eğlendin mi şekerim? Daha çok eğleneceğiz.